Hepinize merhabalar. Videomu ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı kolay çilek lif modelinin arttırma bölümünü, eksiltme bölümünü göstermek istiyorum. Ben çilek lif yaparken arttırma sayısını en altta çekmiş olduğum yuvarlağı saymadan kenarlardan fıstık sayısını 16 sıra olana kadar ilerletip büyüttüm. Ve şimdi eksiltme bölümüne geldim. Eksiltme bölümünü birlikte çalışalım. Sizlere de çilek lifte eksiltme nasıl yapılıyor onu anlatmaya çalışacağım. Şöyle ben eksiltme bölümüne geçerken ikinci bir renkle çalışacağım. Sizler bu olayı tek renkte yapabilirsiniz veya böyle benim gibi eksiltme bölümüne geldiğiniz zaman renkli ip geçişi yapabilirsiniz. Şimdi alt sırada yapmış olduğumuz ikili bir hani iki zincir arasında fıstık yaptığımız iki tane fıstık var. Şimdi o göze giriyorum. İki fıstık arasına ipimi buraya sabitliyorum. Ve burada bir tane dörtlü fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincirimi çektim. Yan göze geçiş yaptım. Yine bu ikili birleştirme, hani bir göze iki fıstık yaptığımız yere gelene kadar her fıstık arasına bir zincir boşluğuna bir fıstık yaparak ilerleyeceğiz. Bir zincir. Yani eksiltmenin ilk sırasında altta kalan iki tane bir göze iki fıstık yaptığımız yere bir fıstık yaparak yine yan taraflardaki yerlere birer tane fıstık yapa yapa bu köşedeki ikili birleşim yerine kadar gelelim. Evet, köşe yerindeki bir göze iki fıstık yaptığım yere kadar ilerledim. Yine ilk başta yaptığımız gibi eksiltmemizin ilk sırasında bu iki tane fıstık yaptığımız yerin arasına bir tane dolgu yapıp toparlıyoruz. Bir zincirimizi çekip ileride olan yine bir zincir boşluklarına tekli fıstıklar yaparak ilerliyoruz. Sıramızın sonuna kadar aynı işleme devam edelim. Evet, eksiltme yaptığımız yerin artık son gözüne geldim. Buraya da bir tane dörtlü dolgumu yapıyorum. Toparlıyorum.
Kapattım ve bir zincirimi çektim. Sıranın başındaki tekli fıstık tepesine fıstığımı bağladım. Şimdi burada artık eksiltmemizin ikinci sırasına geldik. Ve bundan sonra artık kaç sıra örecekseniz eksiltme olayını şöyle ilerletmeniz gerekiyor. İpimi uzattım. Tığımın üzerine aldım. Bu ilk sırada yapmış olduğum tekli fıstığın bir sağ tarafına dolgu yapacağım. Dörtlü dolgumu yaptım. Kapatmadan tığımın üzerine aldım. Bir de sol tarafına dolgumu yaptım. Tığımda iki tane fıstığı bir toparlayıp kapattım ve bir zincir çektim. Artık bundan sonra köşe noktalarına geldiğimizde alttaki fıstığın sağından ve solundan alarak devam edeceğiz. Bir zincirimi çektim. Hemen ilerideki gözde geçişimi yaptım. Burada dörtlü fıstık dolgumu yapıyorum. Toparladım, bir zincir. Yan tarafa geçtim. Yine burada dörtlü fıstık dolgumu yaptım ve bir zincirimi çektim. Şu noktaya gelene kadar hani altta iki fıstık arasında yaptığımız tek fıstık vardı ilk sırada. O köşe noktasına gelene kadar her fıstık gözüne bir fıstık yaparak ilerleyelim. Evet. Şimdi sırama geldim. İki fıstık üzerindeki tek fıstık noktasındayım. Tığımın üzerine aldım. Hemen ilerideki göze bir fıstık yaptım. Kapatmadım. Ortada kalan fıstığın bu sefer sol tarafına dolgumu yaptım. Ve tığımda iki tane fıstık oldu. Bir toparlayıp kapattım. Bir zincirimi çektim. Yine sıramızın sonuna gelene kadar her fıstık gözüne dolgularımızı yapacağız. Aralarda bir zincirimizi çekerek sıramızın sonuna kadar ilerleyelim. Toparlayıp kapatacağız ve bir zincir. Evet, şimdi sıramın sonuna geldim. Şimdi burada tekrar yapacağımız işlemi sizlere bir kere daha göstereyim. Sıramdaki son ilmeği de dolgumu yaptım. Toparladım, kapattım. Bir zincirimi çektim. Yapmış olduğum ikili fıstık birleştirmesinin tepesine ilmeğimi sabitledim. Bir zincirimi çektim. Yan göze şöyle geçiş yaparak daha rahat yaparsınız. Yan göze geçişimi yaptım. İpimi uzattım. Yani artık bundan sonra bu iki birleştirilmiş fıstığın yine bir sağ tarafına önce dolgu yapacağız.
Bir daha ip takıldı. Bir sağ tarafına dolgumuzu yapacağız. Kapatmadan şimdi sağ tarafına geçiş yaptım. Sol tarafına geçiş yaptım. Burada da ikili fıstık, bir tane fıstık dolgumu yaptım. Tığımda iki fıstık dolgusunu bir toparlayıp kapattım. Bir zincir çektim. Hemen ilk boşluğa geçiş yaparak yine tekli fıstıklar yaparak sıramın öbür köşe noktasına gelene kadar devam edeceğim. Evet, çilek lifte eksiltme böyle yapılıyor arkadaşlar. İki fıstık birleştirilmiş iki fıstığın bir sağ tarafından bir sol tarafından dolgu yapıp ikili fıstık şeklinde birleştiriyoruz. Tekrar devam ediyoruz. İlk başta bir tane fıstık dolgusu yapıyoruz. Daha sonra ikili toplamalar yaparak kaç sırada bitirmek istiyorsanız o kadar sıra devam edebilirsiniz. Ben bu eksiltme işlemini liflerimi yaparken en baştaki fıstığı da sayarak, hani renkli yerden saymaya başlarsak 6 sıra yaptıktan sonra çilek lifimi bitiriyorum. Toplama işlemi 6 sıra benim yaptığım liflerde yeterli geliyor arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup desteğinizi verirseniz memnun olurum. Zil butonunu da aktif hale getirirseniz güncel videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz. Şimdiden yapacak ve çalışacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.